Şehre çöken karanlık sokakta bir adam gördü. Kattı adamı önüne, evine götürdü. Adam dinlendi biraz, sofraya oturdu, yemeklerini yediler. Annesi çocuğu yatırdı. Şehre çöken karanlık her gece başucunda yalnız korkan çocuğa masallar anlatırdı. Bir varmış, bir yokmuş. Gecenin bu vaktinde ben karanlıklar ülkesinden gelen gece yarısı sana ey çocuk masal anlatacağım der. Bir varmış, bir yokmuş. Bir yokmuşun içinde nice ikiler varmış. Gecenin karanlık yollarında, sokakların en kenar köşelerinde, kaldırımlarda yuvarlanan yapraklar, yalnız gezinen kuşlar, boynunu bükmüş hayvanlar, geceleri kendilerine ev ararken bizim küçük çocuk karanlıktan korkmamak için karanlığın ona anlatacağı masalı dinlemeye başlamış. Karanlık onun saçlarını görünmez elleriyle okşarken çocuk yavaş yavaş rahatlamaya başlamış. Çocuk içinden düşünmüş. Annem, babam beni uyuyor zannederken ben kendi hayal aleminde karanlıkla arkadaş olmaya çalışıyorum. Karanlık gülümsemiş ona. Korkma, ben senin en güzel arkadaşınım. Karanlık ona demiş ki, bak benim aydınlık yüzüm gündüzdür. O gün, gün olduğu zaman güneş doğduğunda bütün mutlulukları sana veririm. Ama gece olduğunda hiç korkma, yıldızları senin saçlarına tek tek takarım. Bunu hiç unutma. Çocuk gülümsemiş. Sen demiş, karanlık aslında hiç korkunç değilmişsin. Seni bana korkunç anlatmışlar. Karanlık ona gülümsemiş tekrardan. Demiş ki çocuk, hep çocuk kal, hiç büyüme.
O da peki demiş. O gece garip bir şey oldu. Karanlık uzandı göğe. Gökten bir yıldız aldı. Odaya getirdi. Boşlukta dönen yıldız ışık ışık bölündü. Renkli maytaplar gibi çocuğun üstüne döküldü. Çocuk hemen uyudu. Çocuk hemen uyudu. Uykusunda güldü, gülümsedi.